Hayao Miyazaki'nin başka bir harika eseriyle karşınızdayım. Yazıp yönettiklerinden biri olarak bu sefer Komşum Totoro filmini inceleyeceğiz. 1988 yılında yayınlanan bu harika anime filmi daha öncesinde izlediğimiz Miyazaki yapımlarından birazcık farklı. Bunun nedeni ise diğer yapımlarına karşın bu filmde fantastik öğelerin az olduğunu ve daha çok gündelik hayatın içindeki diyalogların ön planda tutulduğunu görmemizden kaynaklı. 1 saat 26 dakikalık bir uzunluğa sahip bu sıcacık film iki küçük kız kardeşin yaşadığı olayları anlatıyor bizlere. Anneleri hastanede yatmakta olan Mei ve Satsuki, üniversitede çalışan profesör babaları ile birlikte yeni bir eve taşınırlar. Satsuki'nin okula gittiği bir gün Mei, çalıların arasında gizli bir geçit bulur ve bu yolu takip ederek dev hamster benzeri tatlı bir yaratık olan Totoro ile tanışır. Bu sevimli yaratıktan kardeşine bahsettikten sonra iki küçük kız kardeş Totoro'yu tekrar görmek için umutlarını yitirmemeye çalışırlar. İşte o vakit ormanın ruhu bu iki kız kardeşe göz kırpar. Filmi izlemeyenler için küçük bir öneride bulunmak istiyorum filmin özetine geçmeden hemen önce. Bu filmde yer alan Mei karakteri Miyazaki'nin resmen bir çizime ruh üflediğinin kanıtı gibi. O kadar sıcak, o kadar yakın geliyor ki bizlere. Bu küçük kızı izlerken yaşadığı duyguları çok rahat fark edebiliyor ve onunla heyecanlanabiliyoruz. Hadi şimdi filmin özetine geçelim.
大きいね。
Film açılışında babalarıyla birlikte iki küçük kızın taşınmasıyla başlar. Mei ve Satsuki'nin yeni evlere alışma süreci hızlı olur fakat ev içerisinde küçük toz görürler. Bu siyah küçük tozların adı ise toz tavşanlarıdır. Gayet normal karşılanan bu yaratıklara uzun süre terk edilmiş evlerde rast gelinmektedir. Eğer iyi biri oldukları anlaşılırsa ev sahiplerini terk ederlermiş. Bundan dolayı ilk başta korksalar da ardından sakin karşılamaya başlar bu küçük kızlar. Mei ve ablası ev içerisinde Keyifli vakit geçirirler. Üniversitede profesör olan genç babalarıyla da sohbet ederler ve ona hayaletlerle ilgili sorular sorarlar. Babaları ise çocuklarına gayet sakin ve neşeli bir ifadeyle hayaletlerden korkmamaları gerektiğini söyler. Bundan dolayı çocuklar da korkularını babalarıyla birlikte yenerek huzurlu bir şekilde büyürler. Ardından hasta olan annelerini ziyarete giderler bu kızlar babalarıyla birlikte. Anneleri bir hastalık geçiriyordur ve bundan dolayı hastanede yatmaktadır. Kızlarına grip olarak anlattıkları hastalık annelerini yatışa mecbur bırakmıştır. Bundan ötürü hem annelerini özlemektedirler hem de anneleri eve gelince ona hazırlık yapmak için sürekli çalışmaktadırlar. Kızlarına oldukça düşkün olan anne de onlarla uzaktan da olsa ilgilenmeye çalışmakta ve kızlarıyla mektuplaşmaktadır. Bir gün Satsuki'nin okula gittiği ve babasının çalıştığı vakitlerde Mei, meşe palamutlarının sıralı halde düştüğünü görür. Bu sırayı takip ettiği vakit iki küçük yaratıkla karşılaşır. Onları bir oyuğa kadar takip eder ve gözden yitirir. Bu oyuktan geçen küçük kız birden yüksek bir yerden düşmeye başlar. Burada genç bir hamster ve ayı karışımı tatlı bir yaratığın kocaman bir ağacın altında uyukladığını görür Mei. Onun üzerine çıkarak onu sever. Bir süre sonra ikisi de orada uyuyakalır. Küçük kız uyandığında yanında ablasını görür. Satsuki'ye bu durumu açıklar. Totoro adındaki bu tatlı yaratığı Satsuki de babasına kendisini nasıl görebileceğine dair sorular sorar. Babası da kızlarına Totoro için ormanın ruhu diyerek onları büyük bir ağacın yanına götürür. Bu ormanın ruhuna Mei'yi koruduğu için teşekkürlerini sunarlar. Satsuki'nin okula gittiği, babasının da üniversitede olduğu ayrı bir gün Mei ablasını özlediği için ablasının okuluna gelir. Burada ablasıyla birlikte sınıfta duran Mei boyama defterine Totoro'yu çizmektedir. Akşam üzeri babalarını ineceği otobüs durağında bekleyen iki tatlı kız yağmurdan korunmaya çalışıyordur. Mei de yorulmuştur. Uyumak üzere olduğunu görünce şemsiyesinin altına sırtının üzerine alan Satsuki kız kardeşiyle birlikte otobüsü beklemeye başlar. Tam bu sırada kafasında bir yaprakla dikilmiş ve kedi otobüsünü bekleyen Totoro'yu orada görürler. İkisi de sessizliğini koruyup pür dikkat karşıya dikilirler. Otobüsü geldikten sonra binmek üzere olan Totoro küçük kızlara sarılı bir torba verir. Ardından babaları otobüsle gelir ve doğruca eve giderler. Bu torbanın içerisindense bir sürü meşe palamudu çıkar. Kızlar bu palamutları babalarıyla birlikte bahçeye dikerler. Gece vakti uyanan Satsuki ve Mei ilginç bir şey görürler. Diktikleri palamutların yanı başında Totoro vardır. Yanında da iki küçük Totoro da dikiliyordur. Satsuki Mei ile birlikte bu Totoro'ların yanına gider. Birlikte dans ederek ağaçların filizlenmesini sağlarlar. Her hareketlerinde gitgide büyüyen filizler uzacıkça uzar ve kocaman bir ağaca bürünür. Totoro da altına topaç benzeri bir cisim atar ve havalanmaya başlar. Mei ise Totoro'nun kucağına atlar ve Satsuki'nin de atlamasını sağlar. Bu şekilde ağacın en tepesine çıkarak keyifli vakit geçirirler. Ertesi gün uyandıklarında ağaçların bu kadar büyüdüklerini tabii ki göremezler fakat filizlendiğine şahit olurlar. Sevinçten havalara uçan iki küçük kardeşi sarsan bir olay gerçekleşir. Babaları üniversitedeyken Satsuki'ye bir posta gelir. Bu hastaneden gelen bir bildiridir. Mesajda annelerinin hastalandığını ve bundan dolayı eve gelmesinin ertelendiği açıklanır. Babasına bu mesajı telefondan ileten Satsuki, üzüntüden mahvolan ve annesi için mısır toplamış olan Mei'yi aramaya başlar. Çünkü küçük kız o kadar üzülmüştür ki elindeki mısırla birlikte 3 saatlik hastane yolunu yürümeye başlamıştır. Şoke olan Satsuki doğruca hastane yoluna kardeşini aramak için düşer. Koşa koşa gitmesine karşılık yolda kaybolacağını düşündüğü için ağlamaya başlar. Ormanın ruhundan yardım istemekten başka çaresi olmayan Satsuki hıçkıra hıçkıra Totoro'yu arar. Tam bu sırada Totoro'nun geçidine giren ve onun karnına düşen kız sevinçle karışık üzüntüyle ağlamaya başlar. Ardından Totoro kızı alarak ağacın tepesine yükselir ve kedi otobüsünü çağırır. Bu otobüsü kimse görmüyordur. Bundan dolayı yüksek hızda gelen bu otobüs sayesinde kız kardeşini bulur Satsuki. Ardından Mei ile birlikte hastaneye doğru yol alırlar. Burada annesiyle babasının konuştuğunu gören küçük kızlar mutlu olmuşlardır. Küçük Mei ise camın pervazına annesi için kopardığı mısırı koyar. Ardından eve dönerler ve film burada biter.
あれ？誰だろ
今そこの松の木でサツキとメイが笑ったように見えたの。
う。案外そうかもしれないよ。ほら。
Bu kadar fantastik bir dünya yaratıp böylesine harika bir doğallık yakalayabilmek gerçekten hafife alınabilecek bir başarı değil. Miyazaki'nin dünyasında insan kendine mutlaka bir şeyler bulabiliyor. Gerek çocuklar olsun gerek yetişkinler için muazzam detaylar barındırıyor her eserinde Miyazaki. Bu yapımda da sözünü ettiğim doğallık ön planda. Özellikle Mei'nin yaşadığı her duygu izleyenin kalbinde derin etkiler bırakmıştır diye düşünüyorum. Kızın doğallığı bir kenara, verdiği tepkiler o kadar sıcak ki bu tatlı kızın yanaklarını sıkası geliyor insanın. İzlediğim sahnelerin çoğunda harika bir sürükleyicilik fark ettim. Henüz filmin başlarında, yani ilk 5 dakikasında direkt konuya giriyoruz ve izledikçe eğleniyoruz. Diğer filmlerine, yani Ruhların Kaçışı olsun, Yürüyen Şato ya da Prenses Mononoke'ye nazaran burada videonun başında değindiğim gibi gerçeklik ve doğallık ön planda. Totoro'nun ve bazı küçük imgelerin dışında tamamen hayattan kesitler vermişti Miyazaki. Benim ayrıca değinmek istediğim özel ve önemli bir nokta ise Mei'nin ve Satsuki'nin babası olan Tatsuo. Tatsuo'nun kızı ne kadar hoş ve iyimser yaklaştığını filmin hemen her sahnesinde görmekteyiz. Özellikle kızlarının hayaletler veya farklı gerçek dışı yaratıklarla ilgili konuşup korkmaya başladıkları anda harika bir sevecenlikle kızlarına pozitif düşünmeyi aşılaması çok özel bir yaklaşım. Bana sorarsanız bu şekilde yaklaşmak hem kızlarını hem de onların düşüncelerinde ulaşabilecek potansiyel korkularını yenmiş oldu ve böylece kızlar Totoro gibi Toz tavşancıkları gibi sıra dışı yaratıklardan korkmak yerine onlara sevgiyle yaklaştılar. Özellikle Mei'nin Totoro ile tanıştığı sahnede ona sarılıp burnunu okşaması ve kendini rahat hissedip uyuyakalması gibi. Doğallık demişken böylesine gerçekçi ve pozitif bir karakter yaratma işinde fantastik dünya yaratma konusunda olduğu kadar başarılı Hayao Miyazaki. En çok sevdiğim ve posterlerde gözümüze çarpan sahne, yağmur altında kafasındaki bir yaprakla kedi otobüsü bekleyen Totoro ve babasını durakta beklerken uyuyan Mei'yi sırtına alan Satsuki'nin yan yana göründükleri sahneydi. Bu sahne insana çok sıcak ve bir o kadar da bağlayıcı geliyor. Filmin sonuysa mutlu bitiyor. Jenerikte gözüken bu sonuysa annelerinin eve gelip kızlarla oynadığı çizimlerle görüyoruz. Sımsıcak bir öyküyü anlatan ve insanın morali bozulduğunda izleyebileceği harika bir yapım olan Komşum Totoro'yu izleme listenize almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdiden keyifli seyirler.